Efendim herkese yeniden merhabalar. Ee, biliyorsunuz ben iç politikayla ilgili hiçbir şekilde yorum yapmıyorum. Çünkü cidden iç politika e, çok basit bir simülasyon. Herkes bir e, çok amiyane tabir için özür diliyorum. Bir yalan dolan peşinde koşturmuş. O taraf kendi yalanıyla, bu taraf kendi yalanıyla övünüp oyalanmaya çalışıyor. İç politika e, tamamen basit hırslarla yürütülen bir e, eylem biçimine dönüştü Türkiye'de. Yani şimdi bakıyorsunuz muhalif partilerde elli tane muhalif parti var. Türkiye'nin dış politikasıyla, Türkiye'nin uluslararası ekonomik ilişkiler ağıyla, Türkiye'nin gelecek dijital yüzyılda, Türkiye'nin gelecek kuşaklarla ilgili bir plan, program, projeleri var mı? Yok. İşte sen hırsızsın, sen hırsızdın, sen çaldın, ben çalmadım. Böyle basit, çok ucuz şeyler peşinde koşan e, ve ucuz şeyleri kapmaya çalışan bir siyasi anlayış var. O yüzden konuşmuyorum. Ancak bazı iç siyasi adımlar ülkenin sosyolojik yapısını, dolayısıyla uluslararası düzeydeki dengesini sarsacak veya dengesini e, zarar verebilecek adımlardır. Nedir bunlar? Örneğin Türkiye Cumhuriyeti e, hepimiz biliyoruz. Özellikle yirmi sekiz Şubat sürecinden sonra bizim kuşak için söylüyorum. on iki Eylül rezilliğini biliyorum. Yani takkeyle e, başörtülü sokağa çıkmak yasak olduğu için annem Allah cehenneminde ebediyen kılsın. O faşist katil Kenan Evren iktidarda olduğu sürece o üç buçuk yıl boyunca annem doktora gitmedi. Ve sonra bir böbreğini kaybetti. Böylesine rezil bir e, dönemi yaşadık. Aynı rezil dönemi yirmi sekiz Şubat sürecinde de bin dokuz yüz doksan yedi doksan sekizlerde yapmaya çalıştılar. O rezil dönemde de insanları mutlu olacağı eylemlere yasakladılar ya. Nedir? Ben mutlu olmak istiyorum işte. Başımı kapatmak istiyorum. Ben sakal uzatmak istiyorum. Ya arkadaşlar o günlerde bakın yirmi sekiz Şubat'ta o top sakal, bizim keçi sakalı dediğimiz top sakal bile yasaktı. Böylesine rezil bir dönemi yaşadık. Düşünün bir subay, hatta general olsanız bile iki günlük kirli sakalınız varsa siz sakallısınız diye ordu evine alınmıyordunuz. Düşün generalsiniz, emrinizde on binlerce asker var. Ordular yönetiyorsunuz, savaşlar yönetiyorsunuz. Ancak iki üç günlük sakalınız var diye sakallısınız diye ordu evine alınmıyordunuz. Kim tarafından? Hem de o kadar aşağılıyorlardı ki tezkireci bir asker, bir yedek subay, bir asteğmen tarafından aldırtmıyorlardı veya bir uzman çavuş aldırtmıyorlardı. Böyle rezil, ahlaksız bir dönemdi. Çevik Bir ve çetesinin E, şimdi er rütbesinde o İsmail Hakkı Karadayılar, Doğan Güreşler, Allah ameliyle muamele etsin e, o günkü Deniz Kuvvetleri Komutanı, böyle bir çete, İsrail'e yamanmış bir çete o günleri yaşattı ve insanları mutsuz etti. Bakın kırk beş bin tane kız okul bırakmak zorunda kaldı. Yüz binlerce insan, sadece kızlar değil, okul bırakmak zorunda kaldı. Ne oldu? Türkiye kaybetti. Düşünün, üniversite mezunu bir anne mi çocuk daha iyi yetiştirir yoksa lise mezunu bir anne mi? Psikoloji mezunu, matematik mezunu, tıp mezunu, istatistik, sosyal bilimler, fen, biyoloji, coğrafya mezunu bir anne mi çocuğunu daha iyi yetiştirir? Yani toplum, gelecek toplumu daha iyi kurar. Yoksa lise mezunu bir anne mi? Ve insanı eğitime karşı e, soğutunca da insan çocuğunu da yetiştiremiyor. Tabii ki üniversite diplomalı bir anne çocuğunu daha iyi yetiştirir ve toplum kalitesi yükselir. Ve bunlar ne yaptılar o ahlaksız, o reziller? Yani kızarak söylüyorum çünkü benim geleceğimin, yani ülkemin geleceğinin canına okudular. Çok ağır bedel ödedik, hala ödüyoruz. İmam hatipleri kapatırım diye bütün meslek okullarını kapattılar arkadaşlar. Ve işte görüyoruz son yirmi yirmi beş yıldır ara eleman bulamıyoruz. Ne oldu? Mültecilere kaldık. Afganlı, Suriyeli ameleler, Suriyeli ustalar, Afganlı ustalar, Afganlı ameleler, Afganlı çobanlar, Afganlı tarım işçileri, Suriyeli sanayideki işçileri mahkum bırakıldı. Bu mülteciler olmasaydı emin olun Türkiye'deki üretim en az, en az yüzde otuz düşerdi. Ve iş gücü maliyeti bugünün en az iki, iki, raka, iki kat rakamıydı. Ve şimdi halk yerel yönetimde tekrar Cumhuriyet Halk Partisi ve C H P'nin Kürtçe versiyonu olan, hatta C H P'den daha ileride, daha sıkı, yoğun bir faşist, ırkçı bir parti olan ee, DEM Partisi'ne halk bir teveccüh gösterdi. AK Parti'nin niye olduklarını da bilmiyorum. AK Parti'den sırtını dönüp bunlara yöneldiler. Bunların yaptığı ilk iş arkadaşlar, bir bakıyorsun DEM Partiler belediyelerin tahsis ettiği, Kur'an kurslarına tahsis ettiği bütün mekanları geri aldılar. Arazileri geri aldılar. Yani Kur'an kurslarını kapattılar. Bir baktım birkaç gün önce Cumhuriyet Halk Partisi Mersin'den başlamış ve başka Cumhuriyet Halk Partili belediyeler de Kur'an kursu kapatmaya. Ya ne oluyor size ya? Siz bizim mutluluğumuzdan ne istiyorsunuz? Hadi DEM Parti tamam. Kirli, faşist, P K K terör örgütüyle içli dışlı olduğu konusu onlarca yüzlerce delil olan, yani terörizmle iç içe olan bir parti, tamam anlarsınız. Toplumların üzerine, sivillerin üzerine terör estirebilir.
Cumhuriyet Halk Partisi sana ne oluyor? Sen bu devletin kurucusu olduğunu iddia eden bir partisiniz. Hayırdır, yeniden mi tek parti diktatoryasına özendiniz? İşte bu millet o yüzden size oy vermiyor. O yüzden size devleti teslim etmiyor. Bakın, bu belediyeler çok büyük bir fırsattı. Halk birçok sebepten dolayı AK Parti'den bıkmıştı veya değişiklik istiyordu veya ekonomik kriz mutfaktaki kaynamayan tencere halkı size yöneltti. Ama siz, insanlar sadece karnıyla değil, kalbiyle doyunca huzur bulur. Siz kalkıp insanların inançlarıyla uğraşıyorsunuz. Kur'an kursunu kapatmak ne demek ya? Bu, bu ne kadar ilkel, ne kadar cahilce bir şey. Velev ki orada bir Hristiyan papaz okulu olsun, o da çok cahil. Herhangi bir dini inancın öğretildiği bir okul, hatta herhangi bir felsefenin öğretildiği bir akademi. Kapatmak ne kadar, ne kadar ilkel, ne kadar yobaz. Ya artık bu yobazlıktan kurtulun. Ve lütfen elinizi bu milletin huzurundan, mutluluğundan çekin. Bir sonraki videoda buluşmak üzere, hoşça kalın. Ha, neden yapıyorlar bunu? Söyleyeyim, çok açık ne söyleyeyim. Cumhuriyet Halk Partisi ve P K K ile, terör örgütü ile yüzde, ilişkileri olduğuna dair yüzlerce delil olan ve mecliste terör partisi olarak tanımlanan bu iki parti siyasal ve toplumsal gerilimden oy kazanacaklarını düşünüyorlar. Bunun sebebi ne de? Bu iki partinin omurgası, temel taşları, bütün üst yönetim kadrolarının yüzde doksanı eski sosyalist gelenekten, komünist, Marksist silahlı çatışmacı gelenekten gelen insanlar olduğu için. Kimi parti cephesi, kimi parti üyesi. Ama sosyalist, komünist gelenek şunu ister. Çatışmacı, gerilimci toplumda sosyalist devrim daha hızlı gerçekleşir. Ve insanları mutsuz ederek devrime gideceklerini düşünürler. Çünkü mutsuz edeceksin ki, ah işte bak bu sistem seni mutsuz ediyor, gel seni mutlu edecek, huzurlu edecek sosyalizmle buluşalım. Bunlar bu kadar ilkel, gerçekten bu kadar ilkel, yobaz, sığ ve aptal ve ahmak bir zihniyete sahipler. Yoksa böyle aptal ve ahmak olmasa kendi seçmeninin huzurunu bozar mı? Kendi seçmenin mutluluğuna bent vurur mu? Kendi seçmenin mutluluğuna mühür vurur mu? Bunun tek adı var. Aptallıktır. Bu aptallığın sebebini de söyledim. Gerici, ilkel, sosyalizm denen Stalinizm, sosyalizmin Stalinist uygulaması, baskıcı, faşist, totaliter, toplumsal çatışma, çatışmacılık üzerine kurulu sosyalist anlayışın iz düşümleri bunlar. Beyler, Bırakın o Stalin sosyalizm, sosyalizm, Marksizm bitti, Marksizm. Yani artık herkes görüyor. Dünyada bütün tezlerinde yanılan bir felsefecinin, Marx'ın peşine gidiyorsun. Bakın, bütün tezlerinde yanılan bir aptal bir ahmakın peşine gidiyorsun. Bugün artık ortaokul çağındaki çocuk bunu görüyor. Artık ChatGPT'ler, bu, bu translator'lar falan, insanlar bütün dillerdeki kaynaklara ulaşabiliyor. Yani on beş yaşındaki çocuk çok iyi biliyor ki Marx felsefe tarihinin gelmiş geçmiş en geri zekalı ve bütün tezlerinde yanılan tek felsefecidir. Böylesine aptal birisinin yerine giderseniz yeşil ördek gibi, yeşil başlı gövel ördek gibi kıçın kıçın suya dalarsınız. Hadi kendinize yazık ediyorsun da bu memlekete yazık etmeyin. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.